Bugün Biga Tarım Fuarı vesilesiyle Sayın Bakanımızı Çanakkale'mizde ağırlıyoruz. İncelemelerde bulunduk. Daha sonra Tarım İl Müdürlüğümüzün yeni hizmet binasının inşaatına nezaret ettik.
Sonrasında da bir istişare toplantısı yaptık. İçinde vali yardımcımızın bulunduğu, zira valimiz daha önceden belli bir program sebebiyle yurt dışında bulunmak durumunda kaldı. E, Vali yardımcımızın vaziyet ettiği, İl Özel İdare Genel Sekreterimizin, İl Genel Meclis üyelerimizin, keza milletvekillerimizin, keza belediye başkanlarımızın vaziyet ettiği, B S I'sinden ormanına, tarımcılık faaliyetinden hayvancılığa, e, hasılı bakanlığımız faaliyet alanı dahilindeki bütün konuları istişare etme ve detaylı bir şekilde istişare etme imkanı oldu. Bazısına anında çözümler de bulduk inşallah. Ve bizim için hayırlı bir ziyaret olduğunu düşünüyoruz. E, ve ardından da en son ziraat odalarımızla bir araya geldik. Ve onların da hem isteklerini, hem taleplerini, hem analizlerini aslında dinledik. Tabii bu toplantının ardından tekrar toplanmayacağız değil. Elbette ki defaatle bir araya geleceğiz ama toplantıdan öte icraatla inşallah bir araya geleceğiz.